Hindistan ve Pakistan 1947'de bağımsızlığını kazanmasının ardından iki kardeş farklı ülkelerde kaldılar. Aradan dile kolay tam 75 yıl geçti. Yıllar sonra sınırda bir araya gelen kardeşler sevinç gözyaşları döktü.
75 yıl süren hasret sona erdi. Yıllar sonra birbirini gören kardeşler sevinç gözyaşlarına boğuldu. 1947'de Hindistan ve Pakistan'ın bağımsızlığını kazanmasının ardından insanlık tarihinin en büyük kitlesel göçlerinden biri yaşandı. En az 20 milyon insan evlerinden uzaklara göç etti. 80'li yaşlarda olan iki kardeş de 1947'deki göç döneminde birbirinden ayrıldı. 75 yıldır birbirlerinden haber alamayan kardeşler Hindistan ve Pakistan arasındaki Kartarpur koridorunda buluştu. Kavuşma anında birbirlerine sarılarak gözyaşı döken kardeşlerden birinin "Ağlama, merak etme, bunca yıldan sonra nihayet kavuştuk" dediği duyuldu.